Onlar oynaya dursunlar. Bu arada videoyu ben açmış olayım. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir içerikle karşınızda olacağız ama bugün yalnız hiç içeriğimizle alakalı durmuyorsunuz.
Heykel oyuncak. Anne bir durdurabilir misin?
<laughs> Ne videosu çekiyoruz?
Her şey Kuromi.
Ne alaka? Hani Kuromi hiçbir şey yok. Hani nerede?
Alışveriş yap.
Hadi bakalım o zaman ne yapıyoruz? Daha fazla bekletmeden her şey Kuromi alışverişi yapıyoruz. Hadi bakalım Lina Zeynep.
Ben
Ay bu arada bakar mısınız, burada çok güzel bir e, çocuk parkı var arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle size de göstermek istiyorum. E, biz Muğla'ya geldik.
Abla oradan bir inebilir miyim?
Muğla'daki bir e, parklardan birindeyiz. Şurada tavşan. Lina Zeynep gel gel bak şuradaki tavşana bindireceğim gel. Şuna bakar mısınız? <laughs> Gel. Hop. Şuna bakar mısınız? Ay güneş hemen arkasında olduğu için e, tam güzel çıkmıyor sanıyorum ki ama dur nasıl yapabilirim? Acaba şöyle mi geçsem? Lina Zeynep bindi bile. Şuna da bakın.
Yok olmuyor, yok olmuyor.
Olmuyor mu? Şu ayaklara bakın, düşünün artık. Şöyle. Tavşan.
Ben bilemiyorum.
Binemedin mi? Aa. Hadi o zaman çok fazla zaman kaybı yapmayalım. Gidelim hemen kurabiye alışverişimizi yapalım. Bakalım o zaman şimdi ilk başta ne alıyoruz? Ne yapıyoruz?
Kuromi seviyoruz.
Efendim?
Kuromi istiyorum.
Önce bir üstünü değiştirelim. Tamam mı? Üst alalım. Sonra bakalım kırtasiye malzemelerinden bir şeyler bulabilirsek alalım. Başka? Bakalım artık kuromili ne görürsek alalım.
Aynen, ne görürsün?
Hadi bakalım <laughs> o zaman.
Tokalar mı desek?
Evet.
Neler mi bu?
Kalemler, silgiler mi desek, ne desek acaba? Artık neler bulabilirsek. Hadi bakalım o zaman. Aa Lina Zeynep bak burada hediyelik eşyalar da var. Öğretmenler günü geliyor bu arada arkadaşlar. Öğretmenler günü için neler aldınız bakalım ya da alacaksınız. Fikir verin bize de, biz çok şu anda kararsızız. Hediyelik şeylere bakar mısınız? Bak. Çok güzel, birbirinden güzel şeyler var bence. Değil mi?
Evet.
Hadi gel bakalım o zaman. Şuradan bir girelim. Gel şuraya. Bir bakalım kuromili bulabilecek miyiz bir şeyler. Bakalım Lina Zeynep geldik şimdi reyonuna. Kuromili bir şeyler bakalım bulabilecek miyiz? Ay dur annem dur. Batuhan yerinde duramıyor. Bakalım Lina Zeynep nereye gittin sen? Uçtun. Buldun mu? Aa, evet bak burada var mı? Çok hızlı buldun aynen. Bu mu?
Evet.
Ben aslında siyah olur diye düşünmüştüm ama siyah yok. İnşallah bedeni vardır Lina. Bakalım bir bedeni var mı? Yok mu?
Bulabilecek miyiz? Efendim? Dur.
Şu.
Bir saniye bebeğim. O neymiş? Ay o da çok tatlı.
Ya.
Onun da mı yok?
Orik.
Şöyle şunu bulduk ama bir şunu dene bakalım.
Orik.
Nasıl olacak acaba? Hadi bakalım bir dene. Gel bakalım. Şimdi onun altına da siyah istediğimiz gibi bir şey bulamadık. Biz de şu pembeyle. Ay üzerinde de var zaten pembe, pembemsi tonlar. Bence gayet güzel uyumlu olur. Hadi bir dene bakalım onları. Deneyip hemen gel. Evet şimdi bakalım. Lina Zeynep böyle giyindi. Bu şekilde oldu. Bence gayet güzel oldu. Hı? Efendim?
Çok güzel oldu.
Beğendin mi sen?
Bence
Tamam. Ben de beğendim. Gayet güzel oldu. Bunları o zaman alıyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. <laughs> Batuhan bu arada sen ne yapıyorsun?
Dört numaralı kasamız müsaittir.
Ne yapıyorsun? He? Ay bu arada Lina Zeynep şunlara bakar mısın?
İki numaralı kasamız müsaittir.
Hadi gel. Bizim, bizim sıramız geldi. Gel bakalım şimdi. Ya sizce de çok tatlı olmadı mı bu arada arkadaşlar? Bakar mısınız? Ben çok beğendim gerçekten. Harika bir seçim oldu Lina'cığım. Hadi bakalım o zaman her şey Kuromi'ye devam ediyoruz. <laughs> Bitti mi Kuromi alışverişimiz? Tabii ki de bitmedi. Şimdi gel bakalım, gel oraya mı? Oraya da gideceğiz. Şurada kokoş aksesuar var. Oradan bakalım Kuromi'li bir şeyler bulabilirsek alacağız. Ama önce kırtasiye malzemelerine gidelim. Hadi bakalım, hoş bulduk. Kolay gelsin. Bakalım. Gel.
Ay.
Her şey Kuromi yapacağız. Hadi bakalım bugün Kuromi. Bak bak. Ay çok güzelmiş Alina.
Anneciğim al al.
Bakayım o ne? Şuna bak.
Orik. Orik senin olsun.
<laughs> Ver. Tamam, teşekkür ederim. O neymiş o?
Silgi. Silgi.
Silgi mi? Tamam. Bak şöyle pembeli de varmış aslında ama mor. Bugün ay şu da çok güzelmiş Lina.
Ee,
Bakayım.
Şu.
Hmm, onlar da silgi galiba.
Bak bu.
Ay bak buraya bakar mısın?
Anne şuna bak.
Kalemlere bak, sanki her şey bizim için dizilmiş kuromili kuromili. Değil mi? Çok tatlı. Bence. Bak açacaklara bak.
Silgi bu.
Bu silgi mi? Aman çok güzel değil mi?
Bu da silgi.
Hadi bir tane silgi, bir tane açacak. Hangisinden alacaksın? Bak şöyle morlu da var.
Ben bir tane silgi açacak görmüştüm ben.
Efendim?
Silgi açacak. Bak.
Bak açacağım bu şekilde olanı da varmış Lina.
Ama onda silgi yok. Hayır ya.
İstemiyor musun bunu? Tamam. Peki.
Anne kalem şeklini açacak.
Başka kuromili kuromili. Efendim?
Anne bak.
Aa, o da çok tatlıymış.
Bu ne?
Başka bir şey yok herhalde değil mi?
Evet.
Bunları mı aldın? Hadi bakalım o zaman her şey kuromiye devam edelim.
Ha, geziniyoruz. Bitti mi kuromili ürünler? Bitmedi. Şimdi buradan kuromili balon gördü. Bir de Lina Zeynep'e bakar mısınız? Balon da mı alacaksın?
Evet.
İyi hadi bakalım. Dedik madem kuromi olacak her şey.
Her şey.
Devam ediyoruz. <laughs> Her şey kuromi. Evet, biz şimdi kırtasiye alışverişlerimizi bitirdik ama Lina Zeynep araya başka şeyler de karıştırdı.
Gel.
Şu stickerlardan da almak istedi ama yine içinde kuromili var sanırım. Şimdi şu kokoşa bir girelim bakalım neler varmış. Linoş, kokoş mu olacaksın? Ay hadi bakalım. <laughs> Lina'ya bakar mısınız?
Anne sen bana bir şey alma.
Koş bakalım. Lina, Batuhan'cığım sana da alacağım anneciğim.
Ne zaman?
<laughs> Bekle bakalım şimdi oğluma. Ablandan sonra sana geliyor sıra. Tamam mı? Oo. Bayağı güzel şeyler var. Bakar mısınız? Ben de.
Şey.
Şş, efendim? Evet ama onlar kuromi değil. Biz ne yapıyoruz bugün? Kuromili oluyoruz. Çok güzel şeyler var burada bu arada arkadaşlar. Bakar mısınız?
Ver.
Şöyle sizlere de göstermiş olalım.
Anne bir.
Gel şuradan bir bakalım.
Anne gel ben bu arada kuralım bir şey.
Buradan buraya girdikten sonra çok pardon. Ne var?
Anne burada kremi tacı var.
Kuromi tacı var ama onlar sana göre değil annem.
Yok evet evet.
Değil mi? Evet.
Anne sadece şunu alabilir miyim?
Efendim şöyle. Şu da varmış.
Anneciğim.
Işıkta efendim.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Anneciğim anneciğim anneciğim.
Anneciğim, anneciğim.
<laughs> Şuna bak.
Lütfen.
Bugün sadece kuromili şeyler alıyorum Lina.
Ama lütfen bu da kuramiye.
Bak ama şu da çok tatlıymış.
Anne. Anne bir dakika, kuramiye rengi de öyle.
Hayır.
Evet. Anne.
Olmaz.
Anne. Ya. Anne.
Efendim.
İzle. Bak.
Hı. Neymiş o? Batuhan buldu kendine bir şeyler. Bakabilir miyim? Aa, ne bu? Ördekmiş. Bu da çok tatlıymış.
Anneciğim. Bak bak ne buldum.
Ah, buldu. Lina Zeynep buldu.
Buldum.
Kuromili. Bakayım be. Evet, bu uyuyor bizim konsepte. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bu olabilir.
Gerçek.
Bunu alabilirsin, evet. Bakalım başka. Başka neler varmış?
Cüzdan buldum.
Hani? Ay evet, o da çok tatlıymış. O mu? Siyah daha güzel bence. Değil mi?
Evet.
Yine de sen bilirsin. Kendin karar ver.
Tamam. Bütün her şeyi kuralım.
Her şey kuromi. <laughs> Her şey kuromi. Bakalım. Aslında ben burada bak farklı da buldum. Bir tane kuromili cüzdan Lina. O mu bu mu? Bak şu da varmış. Şöyle. Hangisi sence?
Ben de bu var.
Efendim? Bu tarz var. Onu mu istiyorsun? İyi bakalım. Sen bilirsin. Mutlu yaşa. Şöyle bırakalım. Zaman. Bakalım Lina Zeynep başka neler görecek, bulacak. Buldun mu? Şurada çeşit çeşit yalnız bakar mısınız? Çok tatlı.
Anne şuna baksana Melodi'ye.
Hadi ondan da iki tane al bakalım.
Anne şunu alabilirim Melodi'den.
Efendim. Melodi. Tamam hadi bir tane sıkıştırıver araya. <laughs>
Tamam aldım.
Tamam mı? Aldın mı? Tamam. Başka da bir şey yoktur diye düşünüyorum.
Yo var. Gel.
Yok yok artık yeter, bitti.
Gel gel gel.
Kızım yeter, bitmiştir ya.
Yok yok, in- invertörün ayarındandır. İnvertör
Batuhan. Batuhan da oradan. Ne buldun yine? Yine ne buldun?
Çok var. Çok tatlı.
Ama şu tokalardan var senin, gel. Bakalım başka ne bulmuştun sen? Aslında kuromili kolye bulabilirsen. Var.
Ee,
Ay.
çok tatlı.
Bunlar da tatlıymış. Ama bunlar büyükler için biliyor musun? Hani makyaj yaparken el yüz yıkıyorlar ya.
Ya hayır çok tatlı. Hayır. Hayır hayır benim o.
Bileklik.
<laughs> Hayır kuromili.
<laughs> Bilemiyorum.
Hala kuromili her şey olacak.
Bilemiyorum alsam mı? Bir gel bakalım başka. Ne buldun? Eyvah. Bugün Lina Zeynep beni batıracak. Bugün batıracak belli.
Aa, şu kuromiye bak.
Eyvah. Ama çok tatlı. O kadar haklı ki çok ışıkta çok fazla e, renkleri, güzelliği görünmüyor ama gerçekten yakından çok güzel görünüyorlar. Çok haklısın anneciğim. Çok güzeller.
Alıyorum ben bunu.
İyi hadi onlardan da bir tane al. Bu arada alışverişi burada bitirelim, olur mu?
Aldım.
Artık yeter, bayağı batırdık.
Hayır ya. Oh.
<laughs> Biz Kuromi alışverişimizi yaptık. Eve gittiğimizde bir de evdekilerle bir güzel tamamlanacağız. Değil mi Linoş? Ha?
Görüşürüz o zaman.
Evet, eve geçelim. Sizlere de gösterelim. Tüm gün Lina Zeynep Kuromi. <laughs> Hadi bakalım eve geçiyoruz o zaman.
Beni bekleyin.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz aldıklarımızı eve getirdik.
Evet.
Sizlere de gösterelim istiyoruz. Bugün her şey Kuromi.
Kuromi.
<laughs> Hadi bakalım göster neler almışız.
İlk başta şöyle bir açacak aldı.
Evet, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı değil mi?
Açacak.
Açacağımıza. Evet, başka?
Sonra şöyle küçük bir tokalara.
Şuradan tokalarımız var. Minnak minnak. Şöyle. Hep toka aldık ya, değil mi Lina?
Kuromi.
Çok güzel tokalar vardı. Şöyle gösterelim. Bir de şöyle lastik toka vardı. Kuromili. Başka?
Sonra böyle bir kitap var.
Şöyle de minik bir kuromili defter bulduk arkadaşlar. Bakar mısınız Lina?
Çok tatlı.
<laughs> Çok güzeller. Bir de şöyle bir cetvelimiz de kuromili tabii.
Sonra şöyle cetvel var. Kuromi, kuromi.
Batuhan, sana da başka bir şey yapalım, tamam mı? Senin için de bir gün her şey <laughs> senin için de her şey Mario mu olsun?
It's me, Mario. Evet.
Tamam, hadi bakalım.
E, cüzdan var.
Evet, böyle de bir cüzdanı var. Küçük böyle bozuk paralık arkadaşlar.
Evet.
Evet, başka.
Sonra
Bu arada Lina, gözümden kaçmadı. Şuradaki battaniyeyi gördün mü? Nasıl düzelmiş?
<laughs>
<laughs> Şurası olmamış. Şöyle de bir kalemimiz var arkadaşlar.
şöyle bir kalemim var.
Başka? Şimdi kalemimizi de şöyle, ha, silgiyi de bu şekilde açacağımız kalemimiz.
Böyle söylüyor.
Silgi, pardon, açacağımız burada. Silgimiz böyle kalem şeklinde olduğu için aklım karıştı. Kalemimiz bu şekilde. Bir de şuna bakın arkadaşlar.
Çok tatlı.
Bu da Kuromili yine anahtarlığımız. Lina'nın anahtarlığı çok, çok seviyor arkadaşlar bu tarz şeyleri.
Anne bir de Ya biraz bir tane kaçırmış olabilirim.
Evet. Evet, bunu da araya başka bir şey sıkıştırdı. Gerçi aldığı başka şeyler de var ama bu bu poşetin içinde kalmış.
Evet.
Bu şekilde bugün her şeyimiz kuromili olacak diye demiştik zaten.
Evet.
Bir de şöyle bir tokalarımız da var gördüğünüz üzere. Baştan sona Lina Zeynep ne oldu?
Üstümü. Kuromi.
Kuromi oldu. Aa, Lina Zeynep şeylerimiz de vardı ya. Stickerlarımız vardı. Bir de şöyle gece lambasına bakın arkadaşlar. Bu da kuromili tabii ki de.
Kuromi.
Kuromi stickerlarımız vardı. Lina almıştık ya.
Nasıl?
Şöyle şuralara bir yere sıkıştırmıştım ben ama.
Doğru.
Şaşkın. Şaşkın unuttu. Şunlara bak. <laughs> Lina.
Şuna çok.
Unuttun mu? Şunları istediğimiz yerlere yapıştırabiliriz biliyor musun? Ayakkabını stickerlayalım mı? Ne dersin?
Evet.
Ayakkabısını da bence stickerlayalım. Arkadaşlar sizce hangisi olsun? Yorumlara yazar mısınız sizce? Bakın bu bir olsun. Tamam mı? Bu bir. Yorumlara yazın bakalım. Bir mi iki mi?
Bir tane bunu.
Bu e, Kuromi değil ama onu başka bir sticker ile de aldırdı yine. Burada Kuromi var mı? Var. <laughs> Bir, iki.
<laughs>
Bakalım. Bu da üç olsun arkadaşlar. Hangisi? bir mi? iki mi? üç mü?
Bence üç.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Üç, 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 üç.
Bekliyoruz. Hadi bakalım. O halde videomuzu sonlandıralım.
Tamam.
Sizlerin e, bir sonraki videosunda seçtiğiniz yorumlara göre sticker'ı yapıştıracağız. Sizlere de göstereceğiz. Söz veriyorum.
Evet.
O halde burada videomuzu sonlandıralım. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımızı e, sizler için daha güzel içeriklerle karşınızda olacağız.
Evet. Kanalımıza abone olmayı, like de basmayı, tintine basmayı unutmayın.
<laughs>
Sizi çok seviyorum. Bye bye.
Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Tintine basmayı unutmayın.
Evet.